Sevgilin var mı?
Var.
Peki sevgilinle ortak erkek arkadaşın var mı?
Var.
Onu ara, ondan hoşlandığını söyle, tepkisini test edelim. Eğer test başarılıysa bizden bin lira para ödülü kazanacaksın.
Tamam.
Kaç senedir arkadaşsınız?
Beş sene neredesin?
Mahalledeyim, oturuyorum.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Hüseyin'le çok güzel bir ilişkimiz vardı biliyorsun. Son zamanlarda soğukluk yapıyordu. Biz ciddi düşünüyorduk, bunu da biliyorsun. Nişanlanmayı falan düşünüyorduk. Arkadaşlığımızın bozulmasını da istemiyorum ama Hüseyin'in de hani bundan bilgisi falan olmasın.
Tamam, dinliyorum.
Son zamanlarda bu iki üç sene önce ben senden hoşlanmaya başladım ama bunu ben sana söyleyemedim. Çünkü Hüseyin'i de kaybederdim ve seninle de konuşamazdım.
Aslında ben de senden uzun süredir hoşlanıyorum.
O zaman görüşüp konuşalım.
Tamam.
Peki bekler miydin bunu ondan?
Bekler miydim? Beklerdim aslında ama yani ben de hoşlanıyordum, o da hoşlanıyor. Zaten iyi bir çocuktu, yakışıklıydı. Zaten ara sıra görüşüyorduk.
Görüşüyordunuz.
Aynen.
Sevgilinin bu durumdan haberi var mıydı?
Hayır, yoktu.
Videodan büyük ihtimal görecek burayı.
Yani yapacak hiçbir şey yok.